Kalacakmış gibi düşünüyor. Keyif için ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun. Eğer anlasaydın ki ömrün azdır. Hem faidesiz gidiyor. Elbette onun 24'ten birisini hakiki bir hayat-ı ebediyenin saadetine medar olacak bir güzel, hoş, rahat, rahmet bir hizmete sarf etmek, usanmak şöyle dursun, belki ciddi bir iştiyak, hoş bir zevki tahrike sebep olur. Ya biz ne, yani haşa, birinci abi derdi. Ulan sabah namazına kalkana 100 euro çıkarıyordu böyle derste Manisa'da. Sabah namazına kalkan. Birisi dedi ki vallahi uyumam dedi o parayı almak için dedi. Öğrenciyim birisi, ortaokul öğrencisi. Uyumam dedi. Peki o zaman erkekçe söyleyin dedi. Dün kaç kişi sabah namazına kalktı? <laughs> Şey yapıyor. İşte biz kalktık. Öteki ben kalktım ama geçmişti sonra kıldım. Ben uyumuş kalmışım. Halbuki dedi sabah namazının sünneti, iki rekat sünneti dünya ve içindekilerinden daha hayırlıdır diyor Peygamberimiz. Veya cennet. Yani insana milyonlarca huri. Arzu ettiğin her şey gerçekleşiyor. Altından nehirler akan, beyefendi sizin öyle bahçeniz var mı Ömer Bey?
Yok.
Yani ama dünya kadar olacak. Onun içinde tek taşlı 2-3 milyara satılıyor yüzükler bizim Manisa'da. O tek taşın elmasından, zümrütünden köşkler. Zümrütten. Altında direk yok, ipe de sallanmıyor. Boşlukta duruyor. Peygamberimiz diyor ki onların orada oturan sakinleri uçarak girerler diyor. Yani doyumsuzluk var. Bir anda yüzlerce yerde durabiliyorsun. Lezzetlerin, tuvalet ihtiyacı yok. Öyle bir cenneti 24'ten birisini seccadeye ayırıyorsun. Yani ruhunu rahatlatıyorsun. Derdini arz ediyorsun. Yani 24'ten bir saat 23 istediğin gibi evleniyor musun? Dükkan mı çalıştırıyorsun? Öğrencilik mi yapıyorsun? Tarla mı sürüyorsun? Ne yaparsan yap. Herkesin yaptığını yapıyorsun esasında. Hiç birkaç pis şey var yemiyor, birkaç pis şey var içmiyorsun. Her şeyi yapabiliyorsun. Helal daire keyfe kafi. Ve bu kadar az bir şey için ebedi bir cennet Cenab-ı Hak veriyor. Böyle bir şey olmasa bile dünyada dahi onu düşünmek, o saadetle yaşamak, efendi yaşamak o bile insana yeter. Peki ey şikemperver, işkembesine düşkün nefsim. Bunu ben kendi nefsime söyleyebilirim. Zaten pis boğaz olduğumuz için şeker hastası olduk. Ama insanlar hakikaten bir çantacı Necmi abi var. Çok kilo almış. Ben abi dedim biraz kilo almışsın, çok şey olmuş falan. Ya kör almayası diyor. Bu Allah'ın yarattıkları diyor. O kadar güzel ki diyor kendimi tutamıyorum diyor. Veya insan hanım hakikaten güzel bir şeyler yapıyor. İşte bir lokma bir lokma derken insan kilo alıyor. İşte şikemperver, işkembesine düşkün insan. Acaba her gün her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Sana onlar usanç veriyor mu? Lan niye usanç vermez? Yemesek elimiz ayağımız titriyor bizim.
Usanç veriyor mu? Madem vermiyor, çünkü ihtiyaç tekerrür ettiğinden. Cenab-ı Hak öyle bir yaratmış ki seni, işte 3-5 saatte bir bir şey yiyeceksin. Birkaç saatte bir su içeceksin. Dakikada bir rahat nefes alman lazım. İşte gece belli bir karanlıkta istirahat etmen lazım. İşte ihtiyaçlar tekrar ettiğinden usanç değil, belki telezzüz ediyorsun. Yani bazen peynir ekmek bile açlıkta o kadar lezzetli oluyor ki. Abdülhamit Hocam söylüyor. Yani bir çuval incin var fakat suya muhtaçsın. Bir tas, bir bardak su için diyor, tamamını versen, ver desen verirsin diyor. Hakikaten verirsin. Yani insan bir muhtaç oldu mu onu anlıyor. Öyleyse demek ki midemizin ihtiyacı için hakikaten elimiz ayağımız titriyor, usanç değil, lezzet veriyor. Hane-i cismimde, bizim vücut hanemizde arkadaşların olan, ona söylüyor midesine, senin arkadaşların olan, kalbimin gıdası, ruhumun abı hayatı, Latife-i Rabbaniye'min hevai nesimi, havai nesimini cezb ve celbeden namaz dahi seni usandırmamak gerektir. İnsan arabasına benzin mazot koyuyor ama bir taraftan da yağı koyuyorsun. Ben yağsız bir motor öğretmenlik yaptım. Köyde Almanya'da çalışanlar gelirlerdi. Kışları ava çıkıyorlardı. O traktör evde bağlı duruyor. Adam yağ koymayı unutmuş. Mazotu dolduruyor gidiyor. İkinci gün bloğu patlatmışlar. Böyle o mil şeyler, pistonlar sıkışmış, yağ olmayınca demek uzun süre böyle bindiler. Bloğu çatlattılar. Kilitlendi kaldı yani. Büyük bir masraf çıktı. Hemen o zaman bunu okumuş. Hiç unutmuyorum yani. Bak 40 sene olmuş. İnsanın vücudu sırf mideden ibaret değil ki. İlim adamları bile insanın cinsiyet dürtüsü var, susuzluk dürtüsü var, açlık dürtüsü var. Ama kalbimizin, ruhumuzun da gıdaya ihtiyacı var hakikaten. O zaman işte o midemizi doldurmak için nasıl suya yemeği düşünüyorsak o zaman ruhumuzun, kalbimizin gıdasını, Latife-i Rabbaniye'nin bir sürü hislerimiz var. Onların da hakikaten namaz gibi bir şeyle tatmin edilmesi gerekir. Nihayetsiz teessürat, elemlere maruz. Her zaman insanın hakikaten 3-5 gün içerisinde muhakkak bir derdin çıkıyor. Ya bir sivilce çıkıyor, ya oğlan bir yeri kırıyor, ya evde buzdolabı bozuluyor. Bir şey çıkıyor yani. Yani normal hayatta hiç şey tıkırında gitmiyor. Sizinki nasıl bilmiyorum. Muhakkak bir şey oluyor. Bir şey oluyor yani. Ummadığın, yeni aldığın ayakkabı bir yeri derisi kesiliyor. Bir bakıyorsun cam çatlamış. Televizyon tıkandı. Hakikaten ben böyle yaşıyorum, bilmiyorum. Hayat hep böyle devam ediyor. Böyle dertlere, elemlere maruz olan, nihayetsiz telezzüzata, lezzetlere, emellere de meftun, pür sevda bir kalbin kut ve kuvveti, her şeye kadir, her şeye kudreti yeten bir Rahim-i Kerim'in kapısını niyaz ile çalmakla elde edebilir. İnsan hakikaten o namazlarda Öyle bir boyuta geliyorsun ki diyorsun ki madem ki her şeye gücü yeten bir Allah var, benim her derdime deva olabilir. İnsan, babam böyle midesi delinmiş asitten hastaneye kaldırmışlar. Fakat valide kafayı bozacak. Hani bir oğlum gelse. Ben de böyle sabah namazında telefon aldım. Hemen birisinin taksisiyle beni görünce annem bayıldı. Sonra <laughs> ayrılınca seni gördüm diyor, derdim bitti diyor. Yani oğlum geldi artık her şeyi yapar. Ya bu oğul değil. Dayın gelmiyor. Allah, Allah'ın huzurundasın. Yıldızları sapan taşı çeviren bir kudret huzurunda. Dolayısıyla hakikaten insan, işte arkadaşımız anlatıyor Mannheim'da. Diyelim ki Ömer Bey sabah namazında diyor filan camide hoca güzel bir şey okuyor diyor. Arkasından bir aşırı şerif filan. İnsanın ruhu hakikaten müthiş bir şey alıyor. Evladınızla, çocuğunuzla, hanımınızla sabah bir namaz kılıyorsunuz, bir tesbihat yapıyorsunuz. Orada hakikaten derdinizi ona arz ediyorsunuz. Bu öyle basit bir şey değil. Köln'de jimnazyuma giden öğrencilerden birisi itiraz etti. Kapıyı kapattılar, dediler abi sen biraz yumuşaksın. Sana bir itiraz var. Ya bu nurcuların tesbihi bitmiyor dediler ya. Camiye gidiyoruz yani Subhanallah, elhamdülillah, Allah ekber bitiyor. Siz arkasından bir şeyler de okuyorsunuz. Bu ne filan. Ben de önce onların bizzat Peygamberimiz tarafından okunduğunu gösterdikten sonra orada bir çocuk bisiklet almak istiyor. Burada bisiklet de çok kaliteli, pahalı. O böyle 1500 euroluk bir bisikleti kafaya koymuş. Fakat babasına söyleyemiyor korkudan. Daha önceki bisiklet de çalınmış. Hurda bisiklet almışmış bu. Annesine yalvarmış. Kendisi anlatıyor derste. Amca, Halil amca diyor. 2-3 gün diyor anneme böyle şey yaptım. Anam, ah benim <laughs> kınalı saçlı anacığım. Ah beni 9 ay karnında taşıyan anacığım. Ah benim boklu bazılarımı yıkayan anacığım. Hastayken sabaha kadar başımda ağlayan anacığım. Her gün diyor düşünüyorum düşünüyorum diyor okulda diyor. Eve geliyorum o sıfatları sayıyorum. Elini ayağını öptüğüm anacığım. Her gün yemekler pişiren anacığım. Çamaşırlarımı bıkmadan şey yapan anacığım filan. Kadın böyle 3-5 gün sonra ulan karaböcük demiş. Defol git demiş. Al o 1500 euro sana. Babana söyleme. Git al demiş bisikleti. Hani gülerek de söylemiş. Peki bu arkadaşınız ne yaptı dedim ben. Ya annesinin ne kadar güzel taraf varsa onları saydı. Ulan oğlum biz de Allah'a onun için diyoruz. Ya Cemilü ya Allah. Ya Karibi ya Allah. Subhaneke ya Allah. Tealete ya Rahman. Cenab-ı Hakk'ı 1001 ismiyle ona yalvarıyoruz. Derdimizi arz ediyoruz. Aa, bu o zaman güzelmiş dediler. Yani insan namazı, tesbihatını o manada düşünürse her şeyi gücü yeten bir zata öyle annene bisiklet almak için söylediği 3-5 cümle değil. Yıldızları çeviren bir Allah'a, kudreti sonsuz birisine derdini arz ediyorsun. Namazı böyle düşünürsek en azından işte reenkarnasyoncular bir tütsü şey, içlerine bir şey falan mırıldanıyorlar. Öteki kafayı çekiyor. Yani öyle bir şey mi veya morfin çekiyor da rahatlamaya çalışıyor. Acaba öyle mi rahatlar insan yoksa her şeyin üstünde kudreti olan, Kainatı elinde tutan dizginlerin, yıldızların öyle bir zatın huzurunda hakikaten secdeye gidip Subhane Rabbiyel Ala, Subhane Rabbiyel Azim dese, hakikaten Allahu Ekberlerle onun büyüklüğünü ikrar ede de derdini ona arz etti mi, elbette ki ibadet çok daha kıymetlidir. İşte şu fani dünyada kemali süratle vaveylayı firakı koparıp giden ekser mevcudatla alakadar bir ruhun ab-ı hayatı her şeye bedel bir mabudu bakinin, bir mahbubu sermedinin çeşme-i rahmetine namaz ile teveccüh etmekle içilebilir. Yani derdin çok ve sevdiklerin gidiyor. Benim annem babam gitmiş, kayınpeder de gitti. Bir kız kardeşim de gitti. Beraber okuduğum ilkokul arkadaşlar gitti. Üniversite beraber okuduklarımızdan bir sürüsü ahirete gitti. Hakikaten şimdi Manisa'dan çıkıyorum, Çobanıse köyü, Karaoğlanlı köyü. Her gittiğim yerde 3